A101 aktüel ürünler, haftanın yıldızları, çok al az öde ve 10 TL üzeri alışverişlerde farklı kategorilerde ürünler var. Hep birlikte bakalım arkadaşlar neler var. 22 Kasım 2024'te sona eriyor bu arada, söyleyelim. Ahir tam yağlı taze beyaz peynir 1 kilogram 129 lira. Kaanlar ya da Kebir markasından tereyağı 500 gram 165 TL. Çaykur Filiz Çayı 500 gramlık paketi 109 lira. Birşah yarım yağlı homojenize yoğurt 2 kilogramlık kovası 56 TL. Çokça markasından karışık salça 830 gramlık teneke kutusu 37 TL. Mistral perforeli kağıt havlu 1 kilogram 89 lira. Videomuza destek için lütfen beğenin, yorum yazın, abone olun, bildirim zili var, ona tıklayın. Tümünü aç derseniz böyle videolar yayınlanınca ilk size haber gelir, ilk izleyen de siz olursunuz. Sleepy Natural bebek bezi çeşitleri 99 lira. Haftanın yıldızları A101'de Finish Quantum bulaşık makinesi tableti 40'lı 199 lira. Acı çamaşır suyu 4 litrelik 109 lira. Torku dana kangal sucuk ısıl işlem görmüş 450 gram 10 lira üzeri alışveriş yapanlara kasada 169 lira. Aynı kampanya kapsamında Torku Miniki kakaolu fındık kreması da 875 gramı 119 TL. Tarabya tam yağlı eritme peyniri yarım kilogramlık 99 lira. Şampiyon dondurulmuş dilimli kuzu kokoreç 200 gram 129 TL. Çok severim arkadaşlar kokoreçi. Vallahi bayılırım. Akşeker dondurulmuş dilimli kuzu kokoreç 200 gram 129 lira da bunun fiyatı. Piliç Nugget lezita 300 gram 35 TL. Kaşıkla dana etli Kayseri mantısı 500 gram 79 TL. Çerezya Premium karışık kuru yemiş 200 gram 85 TL. Pantene tüp saç kremi çeşitleri farklı özellikleriyle 275 ml 79 lira. Duru Türk Hamamı banyo sabunu 200 gramlık dörtlü paketi 79 lira. Kotex Ultra Hijyenik Ped çeşitleri 49 lira. Finish limon kokulu bulaşık makinesi temizleyici 250 ml 54 TL. Finish bulaşık makinesi tuzu 1.3 kilogramlık 54 TL. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi 250 ml 54 lira. Hijyenik fırın ve ocak köpük temizleyici 500 ml 39 lira. Finish limon kokulu bulaşık makinesi parlatıcısı 54 TL 250 ml. Nivea sprey kadın ve erkekler için deodorant çeşitleri 75 ml 69 lira.
Palet göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri farklı farklı renk seçenekleriyle 89 lira. Vanish Costa leke çıkarıcı çeşitleri 1 litre 99 lira. Red Bull enerji içeceği de 60 TL. Şimdi çok al az öde indirimleri var. A101'de biliyorsunuz. Bunlar da 22 Kasım'a kadar geçerli. Bunlar bu arada indirimde raflarda mevcut. Sarı Kız maden suyu bir tane alırsanız 6.50, 6 tane alırsanız 39 lira yerine 34.50 ödeyeceğiniz, 20 tane alırsanız da 130 lira yerine 112 lira. Keyfe Türk kahvesi 100 gramlığın bir tanesi 32.50, 3 tanesi 87, 6 tanesi 165 lira. Birşah ayran 200 mililitre tane 6, 20 tane alırsanız 120 TL yerine 100 lira ödeyeceksiniz. Çok al az öde A101 indirimlerinde Hayat Su 1,5 litre tanesi 13.50, 6 tanesi 81 liradan 54'e düşüyor. 12 tanesi de 162 liradan 78 liraya düşüyor. Hayat Suyun yarım litrelik olanı tanesi 7.25, 12 tanesi 87'den 54 liraya geliyor. 36 tane alırsanız da 261 liradan 126 liraya geliyor. Yani 36 tane alırsanız 126 TL, bunun tanesi ne kadara geliyor? 4 liradan daha ucuza geliyor arkadaşlar. Çoklu alımlarda bayağı bir fırsat oluyor. Beypazarı maden suyu tanesi 6.50, 6 tanesi 34.50, 20 tanesi 112 lira. Doy meyveli içecek tanesi 8, 6 tanesi 36, 12 tanesi 66 TL. Birşah Milkino süt çeşitleri meyveli tanesi 9.50, altılısı 48, 27 tanesi 189 lira. Bazen çocuklar okula giderken böyle anne babalar çoklu almak istiyorlar. Hele bir de 2-3 çocuk varsa onlar için. Kafex kahve çeşitleri üçü bir aradalar filan var. Tanesi 3.50, 20 tanesi 70 lira yerine 60 TL. Çok teşekkürler sabırla sonuna kadar dinlediğiniz için. Diğer videolarımıza göz atmayı ihmal etmeyin, unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.